Cumhuriyet kadınıyım, Türk'üm ben. Şeriatı kabul eder miyim hiç? Cumhuriyet kadınıyım, Türk'üm ben. Hayat kavgasında varım yiğitçe. Cumhuriyet kadınıyım, Türk'üm ben. Dünya kadınıyla aynı saftayım. Haksızlığa karşı her savaştayım. Doğurgan, yaratan kadın anayım. Cumhuriyet kadınıyım, Türk'üm ben. Seç seçil hakları vardır elimde. Ata devrimleri özdür serimde. Hak hukuk ararım ulus varında. Cumhuriyet kadınıyım, Türk'üm ben. Uğraşmam sultanla, sarayla, hanla. Hiç almam gerici yobazı kayla. Atatürk ne dedi? Sen onu anla. Cumhuriyet kadınıyım, Türk'üm ben. Elifçeyim, okur yazar insanım. İlimden, bilimden yana bir sanım. Eşit adalete kurban bu canım. Cumhuriyet kadınıyım, Türk'üm ben. Cumhuriyet kadınıyım, Türk'üm ben, Türk'üm ben, Türk'üm ben.